Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta zombi oyununa girdik.
Hop. Ha, ben girdim çoktan.
Girdim mi? Ben de geliyorum. Neredeyiz? Ben niye uçuyorum? Heh. Girdim. Zombiler nerede?
Böyle zombiler aşağıda.
Aha dur. Şurada şurada gördüm. Atla.
Allah!
Tam görünmüyorlar. Heh, gördüm. Oyun dondu. Ha.
Ben onları bununla vuracağım.
Tamam. Gelin bakayım buraya siz.
Hop.
Sende güçlü silah var ha.
Hı?
Sende güçlü bir silah var. Bende sadece tabanca var. Öl bakayım. Lan.
Zombiler bana gelin.
Pompalı varmış.
Ben daha güçlüyüm. Allah. Allah.
Aha.
Öldü.
Öl bakayım. Öl çocuğu arkanda.
Hı? Hadi.
Arkanda.
Hı. Tamam, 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 tamam.
Öl.
Hı?
Evet.
Ben öldüremiyor muyum?
Burada mermi şeyi var. Ha, aldım mermi şeyini.
Zaten.
Ulan burada. Öl, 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 öl. Evet.
Kim öldürdü?
Kalan süre. Kalan süre yirmi iki saniye. Envanter diyor. Ee, A K M diyor. O diyor Bilal. Arbalet, av tüfeği, Terörist falan. Robux'um yok. Alamam. Neyse boşver. Of.
Hop.
Silah. Bana da senin.
Abi.
Ay dur dur dur. Hangisi? Ee, bu olsun. Av tüfeği.
Bu.
Av tüfeğini seçtim. Ben av tüfeğini seçtim.
Ben de. Al şöyle.
Lobiye ışınlan yazıyor da ışınlanmayacağım. Değil mi? Aa geldi.
Hop.
İkinci gece. Ölün. Geliyorlar. Ulan çocuklarda füze var.
Hop. Saldır saldır.
Çocukta füze var.
Tabii oğlum. Oh. Oh.
Prolarla oynuyoruz. Çocuk az bize de bırak.
Uy. Büyük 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 büyük. Abi küçüklerle uğraşma.
Neden? Onlar da zombi. Üstelik biz daha noobuz. Evet. Bu oyunun adı bir film adıydı.
Devlerle.
Bu oyunun filmi de var.
Hop.
Kalkanı var.
Hangisini?
Bunun. E, ne diyordum? Bu oyunun bir filmi de var.
Hop. Abi devler geliyor hep benim.
E,
Ne?
oyunun Türkçesi hepimiz öldük, hepimiz öldük yazarsanız çıkar.
Oh.
Roblox'ta.
Vur vur vur. Evet.
Lan niye ölüyorum?
Ben öldürdüm.
Boss, boss, boss. Anneciğim bana ateş ediyor.
Oyun yavaş yavaş donuyor. Bir de ben öldüm.
Gel. Hani boş? Aa şurada.
Sen neredesin?
Kalkanlıyı gördüm.
Buradasın.
Hop kalkanı kalkanı hop hop hop.
Ayağı kule olan var. Boss'muş o.
Ay.
Neredeyim ben? Ha. Aşağıya. Envanter diyor.
Abi herkes benim peşime geldi valla.
Tamam.
Kaç kaç. Ben aynı oldu.
Dur. Out diyor.
Abi kalkanlı da bende.
Tamam. Coming boss kill.
Aa, kim geldi? Hop, vur, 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 vur.
Ateş ateş ateş. Lan.
Kalkanlı. Kalkanlı.
Kalkanı çektiğinde vuramıyoruz. Aha ben öldürdüm. Yuhu.
Sana mı para geldi?
Aha. Aa, bir tane daha kalkanlı. İşim bitti kalkanlı. Kalkanı ateş ediyorlar. Etmeyin kalkanı ateş.
Abi.
Lan!
Abi ben çünkü bir kere oyuna girmiştim.
Ordu var burada.
Ne?
Sen, sen birkaç kere oyuna girmişsin galiba.
Hı hı. Kaç kere oyuna girdim. Abi herkes bana saldırıyor. Kaç!
Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya beş bin like gelirse zor modda oynayacağım.
Ben, ben de. Ben de oynayacağım.
Dünyanın en yavaş gelişen kanalı olarak sizden küçük bir istekte bulunuyorum.
Öldürün beni.
Gulyabani ortaya çıktı.
Ne?
Neredeymiş bu gulyabani? Burada.
Hani?
Ya, donuyor ya.
Hani bu ben?
Lan! Ee, telefonunuz iPhone değilse biraz donuyor anneciğim, ölüyorum.
Dolmak yok mu?
Evet. Gelin bakayım buraya. Tem
Ben gel gelirim.
Gelin buraya. Şu, şu tüfeği beyninizde patlatacağım.
Abi ben öldüm gel. Gulyabani hani?
O şeyi varmış. Öldü o çoktan.
Ben geldim.
Kafanıza kafanıza vurmaz mıyım ben şimdi sizin?
Aç.
Teker teker ölüyorlar. Biraz fazla mı oldular? Lan! Ekran kayıyor, ekran kayıyor. Bu sorunu sadece Minecraft'ta yaşıyordum.
Abi beni koruyor.
Bizden kendimizi zor koruyoruz. Seni nasıl koruyalım?
Albeti? Evet. Albeti niye alamıyorum?
Şuna bak. Burada ordu nereye gidiyor? Şu kızın peşinde.
Ben geldim.
Ben de şunları alayım bari.
Abi arkana bak.
Yaşamlar diyor. İki, bir kalbim gitmiş. İki kalbim kalmış. yetmiş altı tane de zombi katletmişim.
Abi benim de iki tane kalbim var.
Kalkanlı buraya gel.
Abi şunları vur.
Burada ben kalkanlıyla yarışıyorum.
Hop. Hop. Hop.
Kafanı da beyninizde ben bunu patlatmaz mıyım?
Neyi?
Tüfeği işte.
Bu.
Eee, bu. Ne seçtin?
Bu. Ay ben bunu, bunu seçtim. Abi bana bu çıktı.
Bir şey gelmedi. Ben Uzi istemiştim, gelmedi. Aha geliyorlar geliyorlar.
Şurada. Gelsinler. Gelsinler hadi.
Oyun dondu.
Gelsin hadi. Ben o tüfeği kafalarında patlatmaz mıyım?
Sende de mi? Sende taramalı var, bende tüfek var.
Tara şunları. Oy! Kodlaymış ya. Ben de.
Zombi sıvısı atıyor bak bir tanesi. Gelmeyin. Nasıl koşuyor bunlar?
Benim üstüme doğru geliyorlar. Kaç. Kaç.
Ölüyorum.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ölün.
Ben yukarı çıkıyorum. Ne var mı?
Görmedim lan. Her yerden saldırıyorlar.
Hadi buraya gel.
Bir de şu an sabah. Niye ölmüyorlar? Waterball spam.
Geliyorlar, geliyorlar. Kaç, kaç.
A K'nin kilidi açılmış. Ben bir A K neymiş ona bir bakıp. Ben A K alabiliyor muyum? Galiba alamıyorum. Anacım, anacım, anacım. Beni bir rahat bir yerde bırakır mısınız?
Abi bak. Ben de bu çıktı.
Neden geliyorlar?
Abi, abi buraya gel.
Çıkamıyorum mu? Ama çıkamıyorum.
Abi mermilerini görüyor musun?
Ölüyorum. Benden bu kadar. See you later.